Kültür ve Turizm Bakanlığı, Beyoğlu Belediyesi ve İstanbul Kültürler Arası Sanat Diyalogları Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği, destekleriyle düzenlenen bir sergide bugün buluştuk. Yine İstanbul Kültürler Arası Sanat Diyalogları Derneği'nin bir alt platformu olan
Tabula Rasa.
Tabula Rasa
Transnational Art.
Art platformunun yeni kurulmuş bir platform. Dünya 10 ayrı ülkeden 20 sanatçının buluşturulmasıyla oluşturduğu bir sergi bu. Birlikte var olmak tezi üzerine sergilenen eserler kurgulanmış. Açıkçası hani ben olmaktan biz olmaya önemini vurgulayan bir sergi. Hep zaten bu tarzda sergiler düzenliyorsunuz. Hep birlikte var olmak, dünyaya da birlikte var olmanın önemini sanat ve kültür ve sanatla anlamının herkese ulaşması, öneminin herkese ulaşması adına çok önemli bir katkı sağlıyor bu tarz sergiler. Zaten biliyorsunuz şu anda dünya büyük bir ekolojik yıkımla da karşı karşıya ve buradan çıkış yolu herkesin bunun farkında olmasını sağlamak. Dünya geneline baktığınız zaman ortak dilde zaten kültür ve sanat o açıdan da çok anlamlı bir görevi, rolü üstlenmiş oluyorlar. Bu tarz çalışmaları biz de bakanlık olarak destekliyoruz. Ayrıca Atatürk Kültür Merkezi'nde çok uluslu katılımın olduğu böyle bir serginin olması da bizim için önemli.
Biliyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi dünyanın sayılı kültür merkezlerinden biri ve pandeminin yavaşlamasıyla birlikte inşallah ilkbahardan itibaren çok daha büyük uluslararası organizasyonlar artık Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. Biz dünya genelindeki birçok etkinlikle iletişim halindeyiz. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali ile birlikte tekrar ikincisi gerçekleşecek biliyorsunuz 28 Mayıs itibariyle. Bu tarz etkinlikleri yoğun bir şekilde İstanbul'umuzda Beyoğlu Kültür Yolu rotası içinde karşılaşacağız. Gezme ve değerlendirme fırsatı bulacağız. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür
Nasıl buldunuz sergiyi, gezdiniz içeriği?
Ya bir kere güzel olan yanı çağdaş sanatın farklı disiplinlerinde farklı jenerasyonların yan yana gelmesiyle çok daha farklı bir sunum oluşmuş, sergi oluşmuş. Bu beni açıkçası en çok ilgilendiren kısmı oldu. Ama tabii dünyanın şu andaki en önemli konu maddelerinden biri olan ekolojik yıkım ve bununla savaş konusundaki iletişimi de vurguluyor olması, bunu dile getiriyor olması, o da ikinci bir mesaj anlamında çok etkili. Ben başarılı buluyorum, gayet güzel.